Merhaba arkadaşlar. Bugün bu bilekliği yapacağız. Çok zarif, çok şık, yapımı çok kolay. iki adet on bir no kum boncuk lazım bize. iki renk. Papağanımız, halkalarımız ve uzatma zincirimiz var. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben çeşit olsun size diye birkaç renk çalıştım. Şöyle göstereyim yakından. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Çok şık duruyor. Hafif bir bileklik. Hep beraber yapalım. İki rengimiz var. Açık renkler kullanacağım ben bu sefer. yedi adet renk aldım arkadaşlar. İpimiz bu tarafta. İpimizin tersi burası. Bütün boncuklardan bir seferde geçiyoruz. Ve burada bir düğüm atıyoruz. İki düğüm atıyoruz arkadaşlar. İpimizi, fazla ipimizi kesiyoruz ve burayı yakıyoruz. Burada dört boncuk ilerleyeceğim. İpimiz düğümlendi. Evet. iki, dört boncuk ilerledim. Burada önemli nokta şu arkadaşlar. İpimiz aşağıya baksın. Biraz sonra sebebini siz de anlayacaksınız. İpimiz aşağıya baksın. Şimdi bir renk aldım. Bir üstteki kum boncuktan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir alttaki kumdan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir üstteki kumdan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir alttaki kumdan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım.
Bir üstteki kumdan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir alttaki kumdan çıkış yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört tane oluştu. Şimdi diğer rengimizi alıyoruz. üç tane diğer rengimizden aldık. Ve boncuklarımızı dibe kadar ittik. Biraz önce demiştim ya arkadaşlar, boncuğumuz aşağıda olsun diye, bu sebeple en üstteki boncuktan yukarıya doğru çıkış yapıyorum. Burada boncuğumuzu düzeltiyoruz. Evet. Bu görüntümüz oluşacak arkadaşlar. Şimdi üst sırayı beş sıra olarak tamamlayacağız. Yani burada iki tane daha bu renkten alacağız arkadaşlar. Bir tane aldım. Bir üstten çıktım. Bir tane aldım. Bir alttan çıktım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört ve beş sıramız oluştu. Şimdi diğer rengimizi oluşturmaya başlıyoruz. Bir tane aldım ve aşağıdaki boncuktan geçiş yapıyorum. Diğer rengimizde rengimizin iki sırası oluştu. Şimdi bir renk aldım. Bir üstten çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir alttan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir üstten çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir alttan çıkış yapıyorum. Arkadaşlar bir, iki, üç ve dört. dört sıra oldu. Şimdi aynı işlemleri tekrar edeceğiz artık. Şimdi üç tane diğer renkten alıyorum.
İpimin sonuna getiriyorum ve en üsttekinden çıkış yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluşuyor arkadaşlar. Netleştireyim. Şimdi üst sıramızı beşe tamamlayacağız. Bunun için üstteki rengimizden aldım. Bir en üstteki boncuktan çıkış yaptım. Bir tane aldım. Bir alttaki boncuktan çıkış yapıyorum. Evet. Burayı beşe tamamladık. bir, iki, üç, dört ve beş. Alttaki rengimize geçiş yapıyoruz. Bir renk aldım ve aşağıdaki boncuktan çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir üsttekinden çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir alttakinden çıkış yapıyorum. Bir renk aldım. Bir üsttekinden çıkış yapıyorum. Bir aldım. Bir alttakinden çıkış yapıyoruz. Dört tane oldu arkadaşlar, bakın. Dört sıra oldu. Diğer rengimize geçeceğiz. Tekrar göstereyim. Üç tane diğer rengimizden aldım. Boncuklarımızı dibe kadar getirdim ve en üst boncuğundan çıkış yaptım. Burada diğeri üç rengini almış olduk. Üstü beş sıraya tamamlayacağız. Onun için bir tane üst sıradaki rengimizden alıp en üsttekinden çıkış yapıyorum. Bir tane gene e, oradan çıkış yapamamışız. Evet. En üstten çıkış yaptık.
Bir tane daha aldık. Bir alta iniş yaptık. Gördüğünüz gibi iki, dört, beş rengimizi tamamladık. Şimdi diğer rengimizi alıyoruz. Alttakinden çıkış yapıyoruz. Diğer rengimizden alıyoruz. Bir üstten çıkış yapıyoruz. Bir tane alıyoruz. Bir alttan çıkış yapıyoruz. Bir tane alıyoruz. Bir üstten çıkış yapıyoruz. Bir alıyoruz. Bir alttan çıkış yapıyoruz. dört sıramız oluştu. Diğer rengimize geçiyoruz. üç tane alıyoruz. İpimizi sona getiriyoruz, boncuklarımızı. En üsttekinden çıkış yapıyoruz. Üsttekileri ne yapacağız? beşe tamamlayacağız. Üstteki renkten bir tane alıyorum. En üsttekinden çıkış yapıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bir altındakinden çıkış yapıyorum. Diğer rengimize geçiyoruz. Bir tane alıyorum. Bir alttan çıkış yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde tamamlayacağız. Aynı sistem aynı şekilde gidecek. Bitimini de göstereyim size. İstediğiniz bilek uzunluğunda yapın. Bileğinizin uzunluğunda yaptıktan sonra beş tane en son bitirdiğimiz, bakın beş ile bitirdim. iki, dört ve beşinci sıra. beş sırada bitirdim. beş tane kum aldım. Diğer başta yedi almıştık. Şimdi burada iki boncuğumuz olduğu için yedi almıyoruz. iki boncuğumuz burada zaten. beş tane aldım. İpimiz üstte. Alttaki ve üstteki boncuğun tersinden geçiş yapıyorum. Bu arada aşağıdakileri de toplamamışız. Takılıyorlar. Kulp kısmımızı sağlamlaştırmak için bütün boncuklardan bir kez daha geçiyorum.
Ve alttaki iki boncuğumuzdan da tekrar geçiyorum. Ve burada düğümümüzü atıp bitiriyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra da ucu yakacağım. Şimdi size parlama yapmasın diye yakmayacağım. Aparatlarımızı takalım. Halkamızı aldım. Açtım. Papağanımızı aldım. Papağanımızı geçirdim. Yuvamıza geçirdim ve kapattım. Halkamızı aldım. Açtım. Uzatma zincirini taktım. Diğer taraf yuvamıza geçirdim ve kapattım. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin.